Sen, sen vurdun. Kardeşimi sen vurdun. Sen öldürdün. Bittin lan sen. Sen bittin lan!
Ali ne yapıyorsun? Kazayla oldu Ali.
Gel lan buraya.
Ali, Ali sakin ol. Allah!
Şey, şey, Şerif abi.
Sorarlarsa kazayla oldu diyeceksin.
bin dokuz yüz seksen ikiden bu yana ilk defa bir yerim kanıyor lan.
Şerif abi konuştuğumuz gibi ha.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Ben de denk getiremedim lan. La bu filmlerde nasıl oluyordu?
Tahsin çok iyi arkadaşımdı. Vefat ettiğini duyunca bende kalan birkaç eşyası vardı. Onları getirdim.
Çok sağ ol emmi. Allah razı olsun. Ee, sorması ayıp olmazsa babamın iş arkadaşı falan mıydınız?
Yok, daha çok kader arkadaşı. Ben kuantumla ilgileniyordum. Yaptığım şeyleri fazla hayalci ve soyut buldukları için bursumu kestiler. Ama şimdi o soyut şeylerin bir kısmı CERN'de yapılıyor.
Nerede?
Halk diliyle CERN.
Halk diliyle CERN.
Halkım ama anlamadım.
Ee, işte ne yaparsın emmi? Memlekette senin gibi parlak bilim adamlarının kaderi böyle yani. Yabancıysan Nobel'e gidersin, yerliysen emekliler kıraathanesine.
Amca bir şey ikram edelim sana. Ne içersin? Çay, kahve?
Ne yaptın sen? Sen yaptın! Az önce paralel evren oluşturdun. Ne gereği vardı? Çay mı kahve mi isteyeyim diye tereddütte kaldım. Çay getir, çay. Çay, çay olsun. Asla seçim yapmam. Her şey kafadadır. Tereddüt etmem. Paralel evren oluşturmaktan nefret ederim. Kafamda deli sorular. Acaba diğer evrenlerde daha bir mutlu versiyonum var mı? Acaba diğer evrenlerde daha mı başarılıyım?
Amca kaç şeker alırsın? Bir, iki, üç.
Lan! Yapma bunu, yapma!
Lan ne yapıyorsun ya? Eğleniyorum. Basma adamın damarına basıyorsun.
Bak evladım, yapma bunu, yapma. Paralel evren oluşturuyorsun. Güzel işte. İki şeker mi, üç şeker mi diye tereddüt ettim. Ama iki şekerde karar kıldım. Acaba üç şeker isteyen versiyonum nasıldı?
Hmm. Amca da iyice Walter Bishop'a bağladı ha.
Walter Bishop kim ya?
Fırıncı, fırıncı.
Ha, fırıncı mı?
Amca iki şeker istesen ne değişir, üç şeker istesen ne değişir? Ne paralel evreni, ne versiyonu? He amca?
Bak, paralel evren oluşturuyorsun. Güzel işte. İki şeker mi, üç şeker mi diye tereddüt ettim. Üç şekerde karar kıldım. Üç şeker. Evet, üç şeker istiyorum.
Amca da iyice Walter Bishop'a bağladı ha.
Walter Bishop kim ya?
Fırıncı fırıncı.
Ha, fırıncı mı?
Amca iki şeker istesen ne değişir, üç şeker istesen ne değişir? Ne paralel evreni, ne versiyonu?
Burada iki şeker var ha.
Ee, şeker işte şurada oğlum ya.
Alırım ben, alırım.
Ya koskoca adam oldun ya. Biraz büyü, büyü.
Katakulli, sen geçen gün bana elektrik verdiydin. Sıkayım mı lan? Ha? Vurayım mı? Vurma. O zaman al. Al bakalım. Anam! Anam! Vallahi kurşun önüne atladı ya. Ne değerli malı varmış ya.
Metin! Metin dayan koçum. Ambulans geliyor bak.
Hilmi sen ne yaptın? Ambulans çağırın lan, ambulans çağırın.
Ambulans geliyor abisi. Ambulans gelecek. Bir şey yapsanız abiyle.
Metin, Metin dayan koçum. Metin bak sorarlarsa kazayla oldu de, tamam mı? Arasanıza lan ambulansı. Metin iyi misin?
Oha! Amca, ceketini alayım mı yoksa kalsın mı?
Şimdi ben gideyim. Başınız sağ olsun tekrar. Buradan Üsküdar'a nasıl giderim?
Bak şimdi ben sana anlatayım. Buradan sağdan dümdüz git, ileride taksi durağı var. Biraz pahalı olur ama hızlı gidersin. Ha ben taksiyle gitmek istemiyorum efendim dersen de beş yüz metre ileride dolmuş durağı var. Sen bilirsin artık.
Deli gördüm mü dayanamıyorum oğlum, ne yapayım ya?
Ya bu var ya çocukken de böyleydi Ali. Mahallenin delisi Nazım vardı. O kadar çok çektirdi ki adama. Adam bunu gördüğü zaman akıllı taklidi yapıyordu lan.
Ya emmicaz babamın eşyalarını getirmiş, nezakette bulunmuş. Senin şu yaptığın iş mi yani şimdi abisi? Ver ver. Bak bak bok var bak. Ee, babamın el yazısı bu. Babamın çalışma notları bunlar. Bu ne lan? Bakayım. Bu da kokmuş. Kozalağı ne yapar ki bilim adamı?
Topaç olarak kullanır. Sakın onu atma. Saplanır burada kalır. Tenis topu değil o ha. Bokunu çıkartmayın.
Paralel evrenlerle ilgili bir teoriye göre yapmadığımız her seçim bizim algılayamadığımız bir boyutta kendini gerçekleştirmeye devam eder. Her seçim kendi sonuçlarını doğurur ve her sonuç yeni seçimler yaratır. Girdiğiniz hiçbir iddiada kaybetmemeniz ya da kazanmamanız mümkün değildir. Yabancılar bunu görelilik kuramları ve ileri seviye matematikle uzun uzun anlatmaya çalışırken biz tek bir cümleyle durumu özetleriz. Kaderde varsa büzülmek, neye yarar üzülmek?
Hanımcı kadın sen ne yapıyorsun sen?
Bu nasıl çadır lan? Arap şeyhlerinin çadırı gibi gösterişten uzak olması lazım oğlum.
Sebep? Hı? Gösterişsiz lüks tüketim mi olur Targıt?
İftar çadırı değil mi lan bu? Ne lüksü?
Bu zenginler için iftar çadırı. Benim kaç tane zengin arkadaşım haberlerde görüp iç geçiriyorlar. Ama fukaranın rızkını yememek için gidemiyorlar. Ben de onlar için çadırı kurdum. Fix menü iki yüz elli T L. Alakart da var. Kredi kartı geçiyor. Çek geçiyor. Hepsi var. Ya bazısı eve paket servis istiyor iftar çadırından. Hilmi bir tek buna anlam veremedi.
Bu ne Hilmi? Olur da fakir gelirse püskürtmek için silah mı aldın lan?
Hizmette sınırı yok Sezai. Şehrin sadece belli yerlerinden top atıldığı için ben de kulaklarının dibinde patlatıyorum duysunlar diye. Bir de şu karşıdaki binalarda kentsel dönüşüm başladı. Topu atıyorum, yıkımı bedavaya getiriyorum. Ne yapayım? Fırsat gördüğüme dayanamıyorum. Benim de huyum böyle.
yedi yirmi dört yazıyor üzerinde.
Evet, e bunun sahuru da var çünkü. Bir de oruç tutmayıp iftar çadırına özenen zenginler için menü yaptım. İstedikleri saatte gelip yemek yiyebiliyorlar.
Cinnah! Bu tutmaz Hilmi. İlk defa öyle bir yatırım yapmışım.
<laughs> Fukara beyni işte, anlamıyor. Niye tutmasın ya? Yedi tane şehre franchising verdim Sezai. Tabii seneye Türkiye'de, kısmetse üç seneye de dünya markası olacak.
Semazen falan da koyaydın tam olaydı.
Vardı ama ben kaldırdım. on altı tane semazen aralıksız dönüyordu. Birkaç tane görgüsüz zengin son lokmalarını alıp aralarına katılıp dönmeye başladılar. Dans zannettiler herhalde. Çok sağlam dövdüm. Sağa sola dönemiyorlar. Sadece sırt üstü yatıyorlar. Gerekirse zengini de döverim.
Hoş geldiniz Sezai abi. Araç var mıydı?
Yok, bir şey almayacağız biz. Bakıyoruz sadece. Gülizar ablanın oğlu değil mi lan bu?
Evet.
İyi yapmışsın lan Hilmi. İhtiyaç sahibiydi çocuk.
Garson ve valeleri ihtiyaç sahiplerinden seçtim. Zenginleri de tembihleyeceğim. Fitrelerinizi onlara verin diyeceğim. Hem bu dünyaya hem de ahirete çalışıyorum. <laughs>
Başıma güneş geçti lan. Müstahaktır.
Hilmi, uç taksi ne lan? Lan çadırın yanına taksi durağı mı açtın sen?
Ufak bir deneme o. Motosiklet taksiyi deniyorum. Tamamı motosikletlerden oluşan bir filo kurdum. Trafik yok, köprü yok. En fazla on beş dakikada karşı tarafa teslim ediyorum herkesi.
Yani Hilmi, sineğin yağını çıkartmak derler ya. Ha işte bu olsa gerek ha.
Bir tek ailelerde zorlandım Tarık. Orada döküldüler.
Niye? Bilmiyorlar.
Yo, biniyor cahiller. Ama şimdiye kadar dört kişilik ailenin en fazla iki tanesini teslim edebildim. Yolda dökülüyorlar.
Allah ne diyeyim Hilmi? Kazandığın her kuruşu hak ediyorsun. Helal olsun.
Eğer böyle fikirlerin varsa ve paran yoksa deli diyorlar. Paran varsa girişimci oluyorsun. Bir de böyle düşün.
Ne olacağım deme Hilmi.
Ya az daha Tonga'ya düşüyordum. Zamanında Denizlili bir aileye damat olarak gidecektim. Adam bana sürekli hakkı, hakkı deyip duruyor. Bir de demez mi benim erkek evladım olmadı. Sana babamın adını koyalım. Kızın da soyadını al. Yahu az kalsın adım Hakkı Şinasi Yurtsever olacaktı. Ama ben üç kuruşa kanar mıyım? Hı? Kanar mıyım? Hı? Kanar mıyım?
Ya delikanlı, takma kadınları bu kadar. Takma takma. Gençsin. Bazı ülkelerde güzel sayılırsın. Ülkemizde zengin bile sayılırsın.
Öyle deme ya dayı. Feride bambaşka biri. Bir at. Bu Ahmet Kural denen yeteneksiz oyuncu olmasaydı çoktan renklerime bağlamıştım Feride'yi. Feride şimdi bu formayı terletiyordu.
Feride pek anaç değil sanki. Ben Feride'yi balkonda çamaşır asarken ya da bir eliyle sana su içirip diğer eliyle çocuğu emzirirken, işten eve gelip sana mumbar dolması hazırlarken, ufak tefek çapkınlıklarına göz yumarken düşünemiyorum.
Biliyor musun? Hiç problem değil, hiç de kafama takmıyorum. Karım olmayacaksa da kumam olsun ya. Karıya o işleri yaptırırım, bununla da gönül eğlendiririm ya. Ne var ki? He? Ben bu doktorun hastasıyım ya dayı. Çöz şu işi ne olur.
Aynı doktorun hastasıyık biliyorsun değil mi?
Bu da meczup mudur, müptezel midir, nedir kardeşim? Al şu bir T L'yi bas git ya, çık hayatımdan.
Yok lan ne bir T L'si? Feride ile geçmişi var onun.
Ben bunun geçmişini sikerim dayı.
Hey!
Kesimsin lan!
Hop, ağır ol delikanlı. Bir lira için teşekkürler. Hakkı Bey çağırdı geldik. O kız hakkında bilmediğin çok şey biliyorum ben.
Ne gibi mesela?
Mesela beyaz dantelli don favorisidir. Nadiren düz kırmızı da giyer. Spor sütyen şeffaf kopça fix. Ayın on bir ile on yedisi arasında üzerine gitme hassaslaşıyor. Nedenini ben de çözemedim.
Dayı bu ne diyor ya?
Ben de kaldım öyle. Eski karım Sabiha hakkında bile bu kadar bilgiye sahip değilim ben.
Beyaz dantelli don sevmez.
Ne?
Zati spor sütyen onunkini taşımaz.
Kaç!
O da ayın yirmi beşi ile otuzu arasında hassaslaşıyor.
Kes be kes! Kes kes! Kimsin sen? Ha? Kimsin de benim masamda oturuyorsun? Dengin misin sen benim? Bal porsuğunu kızdırdın da ne geçti eline ha? Evinden aldırırım seni. Aldırttırırım geveş!
Hakkı'cığım biz bunları konuşmuştuk. Sebilha benim yeni kız arkadaşım. Büyük bir uğraş vermedim, şut bile çekmedim. Yuvarlığa bastım orta tuşuna, kalede kaleci yokmuş, gol oldu. Hani bunları aşmıştık biz Hakkı?
Yahu ne Sebiha'sı? Kızın adı Sabiha. Sabiha! Sabiha!
Sebilha'ya sarıldığım an, evin kapısından mutfağa kadar kucağımda götürdüğüm on dokuz litrelik su damacanasını kucaklamış gibi oldum. O gün bugün onun adı benim için Sebilha.
Güvenlik!
Koş! Çap çap! Hadi çabuk çabuk çabuk! Çap çap!
Ha geldi G I. Joe.
Niye bütün komutları uygulamıyorsun? Komut mu seçiyorsun sen?
Bu gremlini burada mı çalışıyor lan? Anasının karnında dokuz ay göbek bağı kopuk yaşamış yaratık. İletişimi kesmiş, almamış vermemiş. Modern tıbbı on yıl geriye götürmüş. Ya şu tipe bak, bu birinin evladı ya. Oğlum diye seven bir ana bir baba var bunun.
Kınama kardeş bak kınama. Kınadığın başına gelmeden ölmezmişim bak kınama.
Tövbe de lan! Sebilha'dan ayrıldıktan sonra öyle olsun.
Dayı sen de Sebilha diyorsun ama.
Farkındayım. Aynı duyguyu bana da yaşattı çünkü. Yalan yok. Beştir bana dayı diyorsun, kestirtirim senin taş taşlarını.
Ha, tek sorunumuz o zaten.
Boncuk, finish, him.
Tamam lan, tamam. Aşağı in, in aşağı. Sayfayı indir. Okudum kabul ediyorumu tıklayacağım. Hadi.
Ne oluyor lan? Evrim mi geçiriyor bu? Ne oluyor?
Ya değil bunlar. Yumuşak kas, boksör kası.
Abim bir gül alır mısın be? Sevdiceğini hediye edersin. Yakışıklı abim. Hadi bir gül be.
Kız sevdiğim hedesin ülkenin gül ithalatını arttırırım. Yani o kadar çok gül alırım ki ülkedeki gül stoğu biter ve ithal etmek suretiyle...
Tamam tamam tamam. Uzatma. Totalleştirme mevzuyu. A B zaten bizde. Biz A B'ye seslenip totale göz kırpıyoruz. Hadi sen de git. Allah versin. Biz vermeyeceğiz. Çap çap. Hadi.
Ne herifler var be ya. Herif de amma seviyormuş ha.
Saldır.
Lan!
Isır. Geçir dişlerini. Geçir. Bırakma. Çek. Çek damarını. Isır. Kopar. Aferin.
Ay çok sıcak. Anne çıkıyorum ben. Anne. Anne. Anneciğim çıkıyorum ben. Akşama geç kalabilirim tamam mı? Anne!
Rasim Berna'yı Cihan'ın elinden kapmak için Neşe'nin içkisine uyutucu koydu. Bunu son anda fark eden Davut, Barış'ın Feyzi'nin babasından Filiz'e kalan tarlalarına el koymasını engelledi.
Efendim anne?
İstemediğiyle evlendirdiler Berna'yı. Yoksa onun gönlü çocukluğundan beri Barış'taydı. Bakalım.
Berna, Berna, Berna. Tatlı bir gevşemeye ne dersin bebeğim?
Erdal, Erdal. Zehir var onda, içme.
Gel Berna gidelim. Sana gelince alçak herif. Tüm Ankara şahit olsun ki bunu yanına bırakmayacağım.
Terbiyesiz çocuklarının kestikleri yere bak ya. İçim içimi yiyecek şimdi benim. Davut polise mi gidecek? Berna gel gidelim derken ne demek istedi acaba? Tarık Hilmi kararsız ve heyecan yaptı. Bir şey söylesene Tarık, ne olacak ya?
Polise gidemez Hilmi.
Hı.
Davut kaçak zaten ya. Kız kardeşini öldürdü ya.
Kız kardeşini mi? Ben oraya kaçırmışım ya. Ee?
İşte o yüzden polisten kaçıyor. Şerefsiz senariste. Allah belasını versin bunların ya. Ulan gene kurtardılar Rasim'i ya.
Abi gözünü seveyim ya. Bela okumayın mübarek gün. Bir de şu senaristlere sövmeyin. Onlar da insan. Onların da duyguları var.
Yok be, biz sevdiğimizden şey ediyoruz Ali.
Tabii canım, sevdiğimizden. Ya yoksa çok daha ağır küfürler edebiliriz yani.
Bu konuyu kapatalım.
Tamam.
Sezai nerede ya? Yani o tatlı gülüşünü, şen kahkahalarını, meymenetsiz sıfatını bile özledim herifin. Bu arada da çırağını bana kilitledi. Bir haftadır yok ortalıkta herif.
Sezai'nin önemli bir işi var abi. Çok şey yapmayalım.
Aşk olsun Tarık, aşk olsun. Ben sabahın köründe kalkıp kahveye geliyorum. Sezai'nin eksikliğini hissettirmemek için hiçbir şey yapmadan mal gibi oturuyorum, mal gibi. Senin ettiğin lafa bak ya. Hilmi daha ne yapsın? Hı? Hilmi daha ne yapsın? Bir yerlerine kürdan mı soksun? Cinnah mı desin? Hilmi alındı, küstü ve kalkıyor. Kalktı. Hiç kimse Hilmi'nin duygularıyla oynamasın.
Ama Hilmi...
No Target, no! Bir Hilmi duygusu kaç para siz biliyor musunuz? Hı? Hı? Hı?
Ya ne dedim ki ben şimdi?
Ya Hilmi Allah aşkına ne yapıyorsun? Sen de abartma. Siz dizi arkadaşısınız.
Olmaz olsun böyle dizi arkadaşı. Lan büyük Hilmi sana bir şey söylüyor. Yüzüme baksana köpek. Kıvırcık köpek. Lan köpek yüzüme baksana. Bu bile bakmıyor yüzüme ya. Of.
Usta, Rasim.
Hı. Ne oldu lan Rasim'e? Tutuklandı mı lan?
Bir başka borla çalışan motor haberi de Çankırı'dan. Ahmet Çelik isimli vatandaş borla çalışan hidrojen temelli motor icat etti. Haber ülkede bayram etkisi yarattı.
Çak. Ahmet Çelik. Hayda. Ne ki şimdi bu?
Ya var. Ha. Bu da yeni moda çıktı ya. Yemin ediyorum kafasını esen sahtekar, borla çalışan motor yaptım diye çıkıyor ortada. Adam oyuncu ya. Az evvel seyrettik. Bari araya reklam koyaydılar. Bu borcuların var ya. Alayı sahtekar ya.
Turgut abi ayıp oluyor ama şimdi. Ben iki dakikaya geliyorum. Şunu da izlemeyin ya. Paralize oluyorsunuz.
Oh, hap yap para kazan. Ne güzel vallahi.
Selamun aleyküm ustacığım. Kolay gelsin.
Ne yapıyorsun Yiğit? Gardını indirme. Dik dur.
Nasıl yani ya?
Satıcıyla arkadaşlık kurma. Eğer istediğimiz fiyata yapmazsa en büyük düşmanımız o bizim.
Buyur kardeş.
Ustam bu çizimi kalıba döktürmemiz lazım en sağlamından.
Komple kalıba mı dökülecek? Yapılır, yapılır.
Yapılır tabii. Yapacaksın. İşin ne? Kaç para tutar sen bize onu söyle.
Ücret ne kadar olur demek istiyor.
Vallahi sağlam malzemeyle biraz tuzlu olur.
Vallahi bende tansiyon var, kalp var. Tuzdan uzak durmam lazım. Sen şöyle kalbe dokunmayanından bir şey söylersen çok tatlı olur.
Bize diyor bir güzellik yapar mısın acaba?
Vallahi işler çok. Makine on gün dolu. On gün sonrasına bir indirim yaparım.
Vallahi makine de öyle on gün dolu gibi durmuyor ustacığım. Nasıl olacak acaba?
Hem bizim acelemiz var zaten. Bir an önce olması lazım bu işin.
Ne acelesi Yiğit ya? Ne acelesi ya? Hilmi'nin parasıyla acelesi olmak kolay tabii. Ya bak ben Şişli'deki apartmanı ustalar boş gününde hobi olarak çalışsınlar, para almasınlar diye on yedi yılda bitirdim Yiğit. Sen ne konuşuyorsun ya? Hem acele işi şeytan karışır. Bu mübarek günde günah almayalım. Usta biz bir ay sonra gelsek, bak parasız demiyorum, sana bir lira versem ki sen de fatura kesebilsen. Bir de böyle düşün.
Ya bir saçmalama gözünü seveyim ya. Acelemiz var bizim. Baksana piyasa borla çalışan motor yapanlarla doldu. Bir an önce patlatmamız lazım bizim bu icadı. Ustacığım biz bugün alacağız. Kaç paraysa da vereceğiz.
Bak sende de aynı şeyi görüyorum Yiğit. Fakirsin ama içinde bir zengin yaşıyor. Başkasının parasını gönül rahatlığıyla harcıyorsun. Hilmi bunu beğendi ve not etti. Sen bana birini andırıyorsun ama... Bakayım. Hmm, sakal yok. Bakayım. Gözlük de yok. Bakayım. Burun aynı.
Kaç para, ne zaman gelelim almaya?
Sahtekar çocuk Mucit her şeyi itiraf ederken Denizli'den yeni evli bir çiftin balayında borla çalışan motor yaptıkları haberi Denizlileri gururlandırdı.
Vay dübürüne ya.
Dübürün açılımı ne ya?
Dü Farsça iki demek.
Hmm. Bir de kanat mı demek? İnadım inat, dübürüm iki kanat yani. <laughs> Şimdi buldum ha. Vay dübürüne, vay dübürüne, vay dübürüne, vay dübürüne. Bu ne lan? Bu ne?
Meczup.
Öldürürüm seni. Bozuttururum. Kan akıtmaz vücuduna lan. Köpek, köpek. Bu ne lan?
Seyirciler hazır mıyız?